Mahir Bey burada mı çalıyor acaba?
Buyurun.
İyi akşamlar. Murat Bey?
İyi akşamlar.
Son gösterinizde ben de vardım. Baştan sona inanılmazdı. Özellikle kapanış solisti. Herkesin dilindeydi. Bu akşam bir kutlama mı var yoksa?
Pek sayılmaz.
Konuşmayı fazla sevmiyorsunuz sanırım.
Sadece yalnız kalmak istiyorum.
Bak yüzüğüm olaydı koyardım fincanımın üstüne, soğurdu hemen falım. Ah lan kobra. Hem sana yazık oldu, hem bana, hem ikimize, hem herkese yazık oldu be. Üf.
Dilek tuttun mu kız?
Ama ne dileği be teyzem. Şimdiye kadar tuttuk da ne oldu? Ana yok, baba yok, koca yok, kardeşlerin ebiciği birden ortada yok. Ay. Anam içim sıkılıyor be.
Tamam kız, amma da sıktın kendini.
Ben sıkmayayım da kim sıksın be teyzem? Gece vakti baksana bin bir türlü insan var sokaklarda. Hırlısı var, hırsızı var. Ya hasretimin başına bir iş gelirse ne yaparım ben?
Hasret bu. Öyle bir şey gelse de bakar o başının çaresine. Kız, yoksa senin sıkıntın biraz kobra yüzünden mi?
Al. Aklımın ucunda bile değil o. Hıh.
Hiç de yalan söyleyemiyorsun.
İyi de ne yapayım be teyzem? Bu sefer inanmıştım namussuza. Yüzük falan da takınca baktım altına 14 ayarmış. Ya adam senin ne işin var Murat Hoca'nın işleriyle falan? Ortalığı karıştırdın. Bak hasret yok ortada. Bizim iş yattı. Of kobra lan. Of.
Çiçekçi kız bak bana, sarı lira vereceğim ben sana. Çiçekçi kız bak bana, sarı lira vereceğim ben
Çay getir bana.
Abi nişan işi yatmış diyorlar.
sana. Tak sepeti sen çık yola, Kuştepe'de gül sat bana.
Yürü git lan işine sen çakal.
Tak sepeti sen çık yola, Kuş tepede gül sat bana.
Murat Bey burada mı?
Burada efendim.
Tamam, sağ ol. Alo Serdar'cığım. Seninle sonra konuşalım mı? Hasret olduğuna emin misin? Hangi bar dedin? Tamam, tamam, teşekkürler, sağ ol.
Ay yok anam. Ay yok, bu böyle olmayacak. Teyzem, kalk kız kalk, polise gidelim hadi.
Kız dur az daha.
Aman nereye duracağım be?
Hah. Demedim mi, geldi işte.
Polis amca, ne olmuş burada ya?
Hadi işine bak hadi.
Polisler. Yoksa hasretime bir şey mi oldu?
Kadir ne mutlu ne burası mı?
Kadir mi?
Evet burası. Ne oldu ki?
Murat. Hadi kalk gidiyoruz.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Nereye?
Hasrete.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Arkadaşlar, şimdi çalacağımız parçayı aramızdan bir arkadaşımızın söylemesini istiyorum. Kendisi olağanüstü bir yetenek. Şimdiye kadar duymadığımız bir ses. Hasret. Gerçekten çok yetenekli. Çok seveceksiniz. Hadi Hasret Hanım, sahne sizi bekliyor. Alkışlarınızla Hasret. Ne söyleyelim?
Ne bileyim, sen çağırdın beni sahneye.
Telgrafın tellerine kuşlarımı konar. Herkes sevdiğine canım böyle mi yanar? Telgrafın tellerine kuşlarımı konar. Herkes sevdiğine canım böyle mi yanar?
Emin misin Hasret olduğuna?
Bir arkadaşım görmüş. Kesin Hasret diyor.
Ben niye geliyorum? Kendim baksaydım.
Yürü hadi Murat, yürü.
Telgrafın tellerini arşınlamalı, yar üstüne yar seveni kurşunlamalı. Telgrafın tellerini arşınlamalı, yar üstüne yar seveni kurşunlamalı. Cahil başıma, yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Telgrafın direkleri semaya bakar.
Girmeyecek miyiz?
Hayır.
Senin o ahu bakışın çok canlar yakar. Telgrafın direkleri semaya bakar. Senin o ahu bakışın çok canlar yakar. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Harikaydı.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok iyiydi. Ver.
Murat nereye böyle? Niye girmedik içeri?
Boş ver.
Ne demek boş ver? Niye geldik buraya peki?
Bilmem. Sen getirdin beni. Taksi!
Murat! Murat!
O sadece bildiği şarkıları söylemek istiyor. Bana ihtiyacı yok. Nişantaşı'na.
Tabii buyurun.